Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'ye Almanya'dan giden bir vatandaşımızın başına öyle bir olay geldi ki bu kadar da olmaz dedirtecek türden. Aracını İstanbul Fatih ilçesinde gece saat üçte bir sokağa müsait olan yere park eden gurbetçi bir vatandaşımız aracının başına geldiğinde park etmiş olduğu dükkanın sahibi neler yaptı, neler. Şimdi bunları ekranınıza getireceğim. Ancak bu yayınımızda çok çok önemli başka bir konuyu daha ele alacağız. Eğer siz de Türkiye'de benim de bir arsam olsun, ben de birikimlerime birikim katmak istiyorum diyorsanız Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizdeki Assos bölgesinde Kaz Dağları'nın eteğinde Assos'un en büyük arsa projesinde büyük bir fırsat var. Nasıl arsa sahibi olacağınızı, hayallerinize, hayalinizdeki eve nasıl kavuşacağınızı ve Türkiye'ye gitmeden dahi tapunuzu, hemen tapular teslim ediliyor, nasıl alacağınızı biraz sonra anlatacağım. Evet, şimdi gurbetçi vatandaşımızın başına neler geldi, neler yaptılar, hemen sözü fazla uzatmadan bunu ekranlarınıza getiriyorum.
Evet.
Benim zararım olacak abi.
Ay vallahi unuttuk.
Nasıl unuttu burada dükkanda? Nasıl unuttun abi? Siz benim zararımı karşılayacaksın.
Abi ben park etmedim. Arkadaşım park etti.
Kim fark edip bu zararı karşılayacak kardeşim? Ben bırakmıyorum abi.
Biz bilmiyorduk abi.
Ben biliyorsun kör müsün lan burası mağaza dükkan.
Sabah üçte park ettik burada.
Ben onu bunu biliyorum. Benim zararım giderecek. Vallahi billahi bak ölümüne ben bırakmam burası.
Keine Ahnung, was er labert, Bruder. Ne yapalım şimdi?
Abi bana bir milyar para vereceksin.
Oha abi sen de abarttın ya.
Ya onu bunu İndiremezsiniz abi.
Nimm das mal kurz runter.
Vereceksin abi.
Abi elleme lütfen.
İndiremezsiniz. Benim zararım gidirecek abi.
Abi biz saat üçte sabah park ettik.
Onu bunu bilmiyorum. Benim zararım gidirecek. Ben bırakmam abi.
Biz burada sabah park ettik o yüzden.
Sabahtan gece park etmesini. Benim zararım gidirecek abi.
Gece e.
Hayır abi verecek. Bir milyar para bana verecek. Ben kır, kırarım kapını. Vallahi kırarım bir tane. Kim olursa olsun abi. Verecek abi. Zararım gidirecek. Amına koyayım ben beş saat tezgah açtım orada ya.
Ben bilseydim park etmedim.
Nasıl kör müsün abi burası mağaza?
Bruder, ich klatsche ihn gleich, ne? Bruder, da liegen zwei Sachen drauf.
Ya insan bir özür diler, insan bir şey yapar ya. Bir de kamerayı çekiyorsunuz ha. Kıracağım bunu amına koyayım kamerası da.
Ja, soll ich mal entspannen, Digga.
Ya her gün biriyle mi uğraşacağım? Her gün bir pezevenkle mi uğraşacağım ben ya?
Abi kusura bakma, biz zaten Almanya'da gelip bilmiyorduk.
Yo yabancı da
Vallahi billahi bak hakkımı amına koyacağım. Tamam, tamam. Allah'tan korkun ha. Vallahi billahi. Yeter lan.
Vallahi Saat Faxen, Bruder, soll ich klatschen auf Ernst? Saat üçte park ettik.
Gece park etmişsin sen.
Gel.
Evet değerli izleyicilerimiz, Bu dükkanın sahibi olduğu anlaşılan bu kişi bana diyor ki sen arabanı buraya park ettin. bin T L para vereceksin diyor. Sanki yol babasının yolu. Sanki yol tapulu malı. Gurbetçi genç kardeşimiz diyor ki ben arabayı park ettim diyor. Ve aracının üzerindeki bu satmış olduğu eşyaları indirmek istiyor. Hayır, indiremezsin diyor. Buna ne denir? Gerçekten hani söz bulamıyorum. Sanki babasının yolunu kiraya veriyor. Ne kadar rahat, utanmıyor da görüyorsunuz değil mi? Orada bir sürü esnaf var, araya giriyorlar, olur böyle şeyler falan diyor. Durumu yatıştırmaya çalışıyorlar. Hala para istiyor. Yol kimin yolu? Neyin parasını istiyorsun? Senin o yolu işgal etme hakkın mı var? Dükkanında satmış olduğun eşyaları bu arabanın yerinde satma iznini, kamuya ait olan bu izni sana kim verdi? Bu nasıl bir rahatlık ya? Bu nasıl bir rahatlık ki vatandaşı da tabii gurbetçi diye gördün. Baktın konuşmasından vesaire de abi diye sana saygılı bir şekilde hitap ediyor. Utanmadan bin T L para istiyorsun. Yol kimin yolu? Hayırdır, satın mı aldın yolu? İlginç. Ben böylesini görmedim. Hani değnekçilik falan var biliyorsunuz. Bu arabaya gidersin bir yere Türkiye'de bırakacaksın, hemen biri gelir abi hoş geldin der. Yol Allah'ın yolu. İşte abi arabana bakacağız zarar gelmesin. Kimden zarar gelecek? Zararı verecek sensin. Kim zarar verecek arabaya? Mecbur lanet olsun deyip para veriyorsun. Haraç veriyorsun daha doğrusu. Para değil de haraç. Bu olay nedir arkadaşlar ya? Bu gurbetçi vatandaşımızın yaşadığı. İlginç. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik güzel bir habere. Eğer siz de Türkiye'de bir yatırım yapmak istiyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Üstelik paranıza para katacak ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesinde imarlı arsanız olacak. Nasıl alacaksınız? Tapunuzu nasıl hemen alacaksınız? Kaz Dağları'nın eteğinde çok doğru bir yatırım. Muhteşem bir lokasyonda, denizse deniz, doğaysa doğa, ne ararsanız hepsi bir arada. Hemen fazla sözü uzatmadan bu fırsatı anlatıyorum. Eşinize, dostunuza da lütfen bu videoyu gönderin. Çünkü satışlar daha yeni başladığı için bölgenin en büyük projesinde eşinizle, dostunuzla birlikte yan yana arsalar alabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, hemen Assos Arsa projesindeki büyük fırsatı sizlerle paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere Gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın gerekse de Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızın hep hayali bahçeli bir evi olsun, müstakil bir evi olsun, doğada olsun, temiz havası olan bir yer olsun, ulaşımı kolay olsun ve gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için Türkiye'ye gittiklerinde hiç olmazsa kendi evimizde kalalım, yazlık bir yerimiz olsun ya da yaz kış yaşayalım ya da geleceğe dair bir adım atalım diyenler olduğunu çok çok iyi biliyorum. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, ana vatanımız Türkiye'nin cennet köşelerinden bir tanesi olan Çanakkale'de, Assos'ta, biliyorsunuz Assos dünya insanlık tarihinin en eski, en önemli noktalarından bir tanesi ve aynı zamanda Kaz Dağları'nın eteği, yani dünyada oksijenin, temiz havanın en çok olduğu noktalardan bir tanesi. Özellikle İngilizler İngiltere'den buraya çok ciddi anlamda ilgi gösteriyorlar. Arsalar alıyorlar, evler alıyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, burası aynı zamanda Midilli Adası'nın hemen karşısı. Denizi var, doğası var, ne ararsanız var. Bu bölge İstanbul'a üç saat uzaklıkta, Kapıkule'ye üç saat uzaklıkta, İzmir'e üç buçuk saat uzaklıkta, Bursa'ya iki buçuk saat uzaklıkta. Arabanızla çok rahat bir şekilde bu tarihi turistik yere, tatil yöresine, yaz kış yaşayabileceğiniz buraya ulaşabiliyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz de benim bir evim olsun, arsam olsun diyorsanız şimdi ilk kez bu ekrandan bir projeyi sizlerle paylaşacağım. Lütfen anlatacaklarımı özellikle Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, birikimlerini değerlendirmek isteyen vatandaşlarımız çok iyi dinlesinler. Assos Arsa adlı yeni bir proje Assos'ta başlıyor kıymetli izleyicilerimiz. beş yüz metrekareden yirmi dönüme kadar çeşitli büyüklüklerde bölgenin en büyük projesindeki arsa satışları başladı. Biz de ilk kez buradan ilan ediyoruz. Bu arsaların hepsi imarlı, yani içerisine ev yapabilirsiniz. Şunu da söyleyebilirsiniz. Ya Fatih Bey, biz nasıl ev yapacağız? Avrupa'da yaşıyoruz, Amerika'da yaşıyoruz, Avustralya'da yaşıyoruz, Kanada'da yaşıyoruz ya da dünyanın başka bir ucundasınız. Bunu dert etmeyin. Assos Arsa ekibiyle irtibata geçtiğinizde önce arsanızı seçeceksiniz. Ardından da eğer ev yaptırmak istiyorsanız adımınızı atacaksınız. Assos Arsa ekibine durumu anlatacaksınız. Siz dünyanın neresinde olursanız olun onlar sizi bilgilendirecek ve gerekli tüm adımları sizin adınıza atacak. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, beş yüz metrekare Olan bu arsaların başlangıç fiyatı, şu anki başlangıç fiyatı bir milyon altı yüz bin T L. Yani yaklaşık elli bin euro civarında. İster kendiniz, ister arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz birleşerek yan yana aynı yerlerde arsalar alabilirsiniz. Yani yarın öbürsü gün ev yapmak istediğinizde komşularınız, tanıdığınız, bildiğiniz insanlar olacak. Ev yapmak zorunda da değilsiniz. Bunu bir yatırım aracı olarak da görebilirsiniz. Bakın şu an Türkiye'de birileri kendilerini faize kaptırmış. bir milyon lira yatırana otuz bin lira civarında faiz verdiklerini söylüyorlar. Ancak bu sürdürülebilir bir durum değil. Faizlerden daha fazla kazandıran toprak yatırımıdır, arsa yatırımıdır. Son üç yıl içerisinde Türkiye'de gayrimenkul yani arsa fiyatları minimum yedi kat arttı arkadaşlar. O nedenle paranıza para katmak istiyorsanız sıfır risk arkadaşlar. Hiçbir risk yok. Üstelik imarlı arsa alıyorsunuz. Yani inşaat yapabilme iznine sahip arsalara sahip oluyorsunuz. İleride bunu çoluk çocuğunuz için yatırım olarak görebilirsiniz. Kendiniz için ileriye yönelik bir yatırım olarak görebilirsiniz. O nedenle bu büyük fırsattan sadece kanalımızın izleyicileri yararlanacak. Altını çiziyorum. Kanalımızın izleyicileri şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan, beş yüz beş, dokuz yüz otuz yedi, elli yedi elli yedi WhatsApp hattıyla irtibata geçebilirsiniz. WhatsApp üzerinden arayabilirsiniz ya da normal numaradan dünyanın neresinde olursanız olun arayabilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın size şunu net olarak söylüyorum. Gayrimenkul yatırımı yani arsa yatırımı size çok büyük para kazandıracak. Şimdi niye bunu anlatıyorum? Özellikle bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimiz içerisinde ya Fatih Bey biz işte biraz para biriktirdik, bunu ne yapabiliriz? Paramız erimesin istiyoruz diyorlar haklı olarak. Ben açık ve net bir şekilde arsa yatırımı yapmaktan korkmayın diyorum. Özellikle de imarı olan arsalara, yani şu an anlatmış olduğum Assos'taki bu arsa gibi arsalara yatırım yapmaktan sakın ola ki korkmayın. Paranıza para katacaksınız. Şimdi eğer çevrenizde bu ve benzeri adım atmak istediğiniz, birlikte yatırım yapmak istediğiniz arkadaşlarınız varsa bu videoyu lütfen gönderin. Bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Üstelik değerli izleyicilerimiz, hemen tapu devri yapılıyor. Yani siz arsayı almaya karar verdiğinizde hemen tapunuzu da alacaksınız. Bazı izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Ya ben inşaat yapmak istemiyorum, içerisine tiny house koymak istiyorum. Evet, Siz beş yüz metrekare arsaya sahip olacaksınız. Bu beş yüz metrekarenin tek sahibi siz olacaksınız ve içerisine isterseniz evinizi yapın, isterseniz tiny house koyun. Yine bazı izleyicilerimiz bize şunu soracak. Çelik ev koyabilir miyiz? Evet, beş yüz metrekare arsa sizin. İsterseniz inşaat yaparsınız, isterseniz tiny house koyarsınız, isterseniz çelik evde yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı olan bir şey. Arsa yatırımı yaptıktan sonra bir kere paranız değerlenmeye başlayacak. Arsanızın değeri artmaya başlayacak. Diyelim ki içerisine ev yaptınız. Yazın ya da yaz kış yaşamak istediğiniz zaman gideceksiniz, evinizde kalacaksınız. Evde olmadığınız dönemde isterseniz bölge çok turistik bir nokta olduğu için özellikle yaz aylarında akın akın dünyanın pek çok noktasından turistlerin gittiği nokta olduğu için evinizi kiraya verebilirsiniz. Yani yatırımınızla kazanacaksınız hem de geliriniz olacak. Bölgeye çok büyük bir potansiyel var. Bakın sadece bizim vatandaşlarımız değil, Avrupa'da Almanlar, İngilizler bölgeye çok büyük yatırımlar yapıyorlar. Bilginiz olsun. Arsanızın bulunmuş olduğu noktaya yeni yapılan Çanakkale bin dokuz yüz on beş köprüsünden otoyoldan gidebilirsiniz veya Bursa üzerinden gidebilirsiniz. Hepsi otoyol, ulaşım çok kolay. Arsanızın olduğu noktaya kadar her yer asfalt, elektrik, su, telefon, internet gibi hiçbir sorunu yok. Yani dağ başında bir yer değil. Çok çok önemli bir lokasyonda, yola sıfır arkadaşlar. Bakın açık net olarak anlatıyorum. Paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Dünyanın neresinde olursanız olun, hemen şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefonlardan irtibata geçin. Arsanızın bulunmuş olduğu nokta doğayla iç içe, muhteşem bir havası var. Özellikle de akciğer hastalığı olanlar, nefes darlığı olanlar bu bölgeye akın akın gidiyor. Çünkü dünyanın en zengin oksijenine sahip olan noktalarından bir tanesi. Alacağınız bu arsanın hemen yanında çok önemli bir proje başlıyor. Yani arsanızın değerini de arttıracak önemli bir ekoturizm, yani otel inşaatı başlıyor. Bu inşaatta tek katlı villalar olacak. Hani öyle büyük devasa oteller falan değil. Siz de bu önemli projeye komşu olmak istiyorsanız, paranızın değerinin artmasını istiyorsanız yapacağınız şey çok basit. Hemen ekranın altındaki telefon numaralarıyla irtibata geçin. Hemen şimdi, çok düşünme zamanı değil. beş yüz metrekaresi bir milyon altı yüz bin T L. Bu fiyat sınırlı bir sayıda arsa için, kısa bir süre için geçerli.
Bakın, ilk kez buradan ilan ediyoruz. O nedenle bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu soracak. Ya Fatih Bey, ben dünyanın ya da Türkiye'nin başka bir ucundayım. Tamam, size inanıyoruz, yatırım yapmak istiyoruz. Ben Türkiye'ye nasıl gideceğim diyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, arsanın sahibi olmak için Türkiye'ye gitmek gibi bir zorunluluğunuz yok. İsterseniz Assos Arsa ekibine sadece arsayı satın almak için vekalet gönderirsiniz. Tüm işlemlerinizi yaparlar, tapunuzu alırlar, size gönderirler. İsterseniz Türkiye'deki bir arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu, akrabanızı gönderebilirsiniz. Assos Arsa'yla ilgili olarak aşağıdaki numaraları aradığınızda tüm bilgileri daha ayrıntılı bir şekilde alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza geldi. Hem kendiniz için, hem aileniz için, hem bugün için, hem de yarınlarınız için gözünüz kapalı adım atabilirsiniz. Birikimlerinize birikim katabilirsiniz. Hiçbir ev yapmak zorunda da değilsiniz. Arsa ekmek istemez, su istemez. Hiçbir masrafı yok ve Türkiye'de en çok kazandıran yatırım araçlarının başında geliyor. Dövizmiş, yok faizmiş kıymetli izleyicilerimiz. Bunların hepsi geçici ve bunların hiçbiri arsanın yanından bile geçemez. O nedenle emlak yatırımı yapmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı mutlaka değerlendirin. Şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz numaralardan hemen irtibata geçebilirsiniz. yüzde yüz güvenebilirsiniz. Bu projenin tamamı Emekli T V ve Türkçe Haber'in güvencesi altında. Net söylüyorum. Yani benim güvencem altında. Sonuna kadar güvenebilirsiniz. Gözünüzü kırpmadan bu büyük fırsattan yararlanabilirsiniz. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza, beni izleyen herkese, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen kıymetli izleyicilerimize hayırlı uğurlu olsun. Eğer zamanınız müsaitse aşağıdaki telefonla irtibata geçin. Türkiye'ye gidin, arsanızı seçin, arsanızı alın. Yok ben gidemiyorum diyorsanız da vekaleti göndereceksiniz. Sadece arsa satın almaları için vekalet veriyorsunuz. O kadar. Onun dışında başka bir şey yok. Tapunuza kavuşuyorsunuz. Bu kadar basit. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Yurt dışında özellikle yaşayan vatandaşlarımızın yanlış yollara sapma, paralarını çarçur etme dönemini bitiriyoruz. Dünyadaki en değerli yatırım araçlarından bir tanesi olan ve Türkiye'de en çok kazandıran Arsayı siz kendi adınıza tapulu bir şekilde ya da eşinizin adına, çoluk çocuğunuzun adına alıyorsunuz. yüzde yüz sizin tapulu malınız oluyor. Yarın öbürsü gün hayalinizdeki evinizi yapabilirsiniz. İsterseniz tapunuzu aldıktan hemen sonra da inşaatınıza başlayabilirsiniz. Çünkü bu arsalar imarlı arsalar. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsatı kaçırmayın. Eşinize, dostunuza da lütfen bu videoyu gönderin. beş yüz metrekareden yirmi yirmi beş dönüme kadar büyüklükte arsalar var. Birleşin, birlikte alın. Bakın bunu özellikle tavsiye ediyorum. beş, altı, on kaç kişiyseniz birleşin. Yan yana arsalar alın. Üstelik bu arsanın, bakın bu projenin en büyük avantajı şu. Yan yana arsalar alabiliyorsunuz. Çünkü satışa daha yeni çıktı. Seçme şansınız var. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Evet. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yarınınız olsun. Sevdiklerinizle beraber mutlu bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.